Ben sekiz bin lira alıyorum. sekiz bin lira alıyorum, gencim, daha bekarım, evim yok, hiçbir şeyim yok. Bizim orada da başlık parası var. Sadece yaklaşık yetmiş lira başlık parası istiyorlar. Şimdi altın olmuş yedi bin lira. Ben şimdi sekiz lira maaş alıyorum. Altına mı vereyim, birikim mi yapayım, ev mi alayım? Nasıl evleneyim ben şimdi? Her neyse evlendin. Nasıl geçim yapacağız sekiz bin lira? İstanbul'da yanlış anlama bir çorap alıyorsun on lira. Nasıl bir geçim yapmayı düşünüyorsun? Sigara olmuş otuz bir lira. Patron adam, ben patron adam da tütün içiyor. Artık ben ben sekiz milyar alıyorum, yetmiyor.
Vallahi kral. Yanlış anlama, ne kadar konuşursan boş.
Yani bizim şu an ne kadar kötü bir durumda olduğumuzu bir Allah biliyor, biz, biz, biz biliyoruz. Çünkü sekiz milyar gerçekten yetmiyor. Ben e, sekiz buçuk yıldır ustalık yapıyorum. Kendi unlu menülerde ustalık yapıyorum. Askerde de e, aşçılık yaptım. E, gerçekten e, halkın durumu iyi değil. Yağ almışız. Bak yağ beş kilo yağ iki yüz elli lira olur mu ya? Yani ben bir gün çalışacağım, bir gün komple çalışacağım, bir tane yağ alacağım. Ne yemesidir, ne içmesidir, elektriktir, sudur, doğalgazdır. E bunlar hepsi de var. E tamam ben yağı aldım, elektriği, suyu, doğalgazı kim verecek? Benim yevmiyem şu an üç yüz, iki yüz altmış beş lira. Ben iki yüz altmış beşi elektriğe, suya, doğalgaza mı vereyim? Yemeği içmem vereyim, yoksa diğer ihtiyaçlarıma mı vereyim? E, gerçekten sesimizi duyarsalar çok seviniriz yani.
Siz katılıyor musunuz?
Vallahi arkadaşlar, arkadaşlar eskileri görmediği için şimdikilerine kolay geldi işte.
Bak şu an sen diyorsun ya, eski...
Eski bak bak.
Eskiden bir çorap şu an bir liraydı değil mi? Şu an ne kadar?
Ya eskiden şimdi
Şu an on liradır değil mi? Eskiden yağ...
şu anda Türkiye'nin tek
E,
Abi eskiden bir kişi evin geçimini yapabiliyordu.
gayesine fiyattan yüksel.
Şu an dört kişi çalışıyor ancak.
şimdi yok. Eskiden domatesin kilosu üç liraydı. Şu an kaç lira?
Kaç paradır biliyor musun?
Şu anda Türkiye'nin tek gayesi Tayyip gitsin, her şey düzelecek gibi.
yirmi beş lira.
Tayyip
Abi şu an siyasi konuşmuyorum. Ben şu an siyaset
Siyasetle alakası
Tayyip şimdi fiyatları düşürüyor.
alakalı. Ben ekonomi konuşuyorum. Ben siyasete girmek istemiyorum.
Bak şu anda pazartesi günü Tayyip Erdoğan bütün ürünleri düşürüyor fiyatları. Düşürecek, düşürecek yani inşallah düşürecek yani. Hayır, seçim değil.
Abi seçimden sonra da aynı.
Seçim geliyor diye düşürüyor. Adam seçimden sonra ondan sonra sana beş yıl daha yani katlanacaksın.
bir sor bakalım kira ne kadardır? Bağcılar'da kira ne kadar? Bir sorsun.
Abi
beş milyar. Ben oturdum binada şey oturmayacaktık, beş milyar kira vermişler daire. Var mı böyle bir şey?
sigortam vardı. Sap sigortamı iptal etmişim. Doğru dürüst bir birikim yapayım diye ya.
Sorsunlar artık.
Gram altın olmuş bin lira abi. Ben nasıl evleneyim? Ben nasıl? Bak mesela
Şu anda ev bulabiliyor musun kira?
Yok abi, kimse ev vermiyor zaten.
abi eskiden bir liraydı, beş yüz liraydı. Şu an git beş bin lira bulamıyorsun. E, her gün de ev arıyoruz, bulamıyoruz ki.
beş yüz lirayla ev geçindir.
Abi şimdi akıl var mı mantık? Abi diyor eski, eskidekiyle şimdiki aynı mı?
Nerede abi? Abi getir abi.
Eskiden eskiden domatesin kilosu iki lira. Dur, eskiden domatesin kilosu iki liraydı. O zaman bin iki yüz lirayla rahatlıkla geçimini yapabiliyordun.
Şimdi asgari ücret ne kadar da kalkarsa kalksın, tamam mı?
Ama şu an asker abi geçim yok.
Fayda etmez. Şimdi asgari ücret kalkıyor, patron bana maaş veremiyor. Hani bu ürünlerin fiyatı inmesi lazım. Yani ekonominin düzelmesi lazım. Asgari ücret olsun on bin lira. Ne oluyor? Direkt geçiriyor sana kardeş.
Örnek vereyim. Biz az önce üç dört tane çay içtik ya, elli lira hesap verdik ya. elli lira hesap. E şimdi E, yazık gün. E ben hiç mi arkadaşımla dışarıya çıkıp bir şey yemeyecek mi, içmeyecek mi? E, niye bu sene, bu sene neden bu kadar benim çevremdeki yanında yakın arkadaşlarım olsun, e, çoğu bildiğim arkadaşlar neden hepsi Avrupa'ya gidiyor? Avrupa'nın neyi var? Niye herkes Avrupa'yı yüz elli milyar para verip de Avrupa'ya gidiyor?
Avrupa'da hayat var. Hayat var Avrupa'da. Hayat var ki millet gidiyor yani. Ben de gideceğim.
Abi para var. Bak benim arkadaşım ayın dokuzunda Almanya'dan gelecek. Ee, bana ne diyor? Diyor ki ben yedi yıldır Almanya'dayım. Audi almış. Adam Bingöl'de ev yapmış. Adam İstanbul'da börekçi açmış. E şimdi ben bu Türkiye'de ben sekiz bin lira maaş alıyorum. Ben, yalan yok. sekiz bin lira maaş alıyorum. Ben e, on yılda çalışsam ben o arabayı alamam. Ben İstanbul'da ev alamam. Şu an İstanbul'da ev olmuş üç trilyon. Ya bir iki milyon, üç milyon. Eskiden bir ev ben Esenyurt'ta biliyordum. Esenyurt'ta yetmiş bin liraydı, iki, yetmiş bin liraydı, yüz bin liraydı, iki yüz elli bin liraydı. Şu an git bir milyona bulamaz. Buradan da sen geçen gün ev arıyordun. bir milyar, bir milyon üç yüz milyon, üç yüz.
Yani ev sahibi, ev
E,
Bodrum katı kirası olmuş iki üç bin lira abi.
sahibi arıyor. Ev sahibi arıyor diyor işte ben evi satacağım yalandan, hani kira yükseltmek için neymiş yani ben kira yükselteceğim. Bir şey de diyemiyorsun. Ev almaya kalksan en kötü daire, en kötüsü Bağcılar'da bir trilyon. Bir trilyonu ben
Bu yaşta bu valla.
yani tamam ben değil, ben ben yirmi üç yaşında bir insan, ben kendimi boş yerim. O ağzındaki çocuk kaç yaşındaydı? Yani bu yaşta bile ekonomi düşünüyorsa gerçekten e, halimiz kötü. Gel yakışıklı gel.
Ya eskiler siyaset nedir bilmiyor.
Geçinemiyoruz abi.
Ben sadece ekmek davası. Ben bu yıla kadar bir kere oy kullanmamışım. yirmi üç yaşındayım, bir kere de oy kullanmamışım.
Şöyle bir şey var. Bir insan on milyar maaş da alsa beş altı bin lira kira olmuş yani. Gerisini sen düşün kardeşim.
Abi ben bu yaşta tamam ben bak ben yirmi yani bekarım yani sekiz bin lira geçim yapamıyorum.
Bu kadar yani. He. Bak bu çocuk bile bekar olduğu halde dert yanıyor yani. Hesabını yap yani. İşte diyorum ya sana.
Bir de hiçbir şey yapmıyorum.
Kardeşim on milyar on milyar olsa ne olur?
Sigortayı iptal etti ha.
on milyar olsa ne olur? Kira beş altı bin lira olmuş yani.
Ben sana bir örnek göstereyim.
Düşün yani.
Adamın dükkan sahibi de şu an başka yerde işçilik yapıyor. Neden? Abi gerçekten geçimini yapamıyor. Ben sekiz bin lira aldım. Geçen gün dedim kendime birikim amaçlı üç aydır kendime altın alıyorum. Ben altını ne kadar almışım? İki tane alt, iki tane çeyrek aldım. Ee, ne kadar? E, tanesi e, bin yok bin altı yüz otuz lira. bin altı yüz otuz lira. Yaklaşık e, üç bin üç, üç milyar yedi yüz milyon.
Sen bu konuşmaya tek yine zam gelecek.
Yine zam geldi. Zaten kuyumcu, ben mesela kuyumcunun numarasını almışım. Ne kadar kuyumcu e, zam geldiği zaman, geleceği zaman beni arıyor, bana haber verir, ben gidip oradan alıyorum zaten. E şimdi bizim Doğu milletinde de yanlış anlamasın hiç kimse, başlık parası var. E şimdi mesela ben e, Vanlıyım ben kendim. Mesela Van'da bir kız arkadaş mesela bir kızı istemeye gittiler. Kaç tane altın isterler sen?
on beş tane.
on beş tane sadece Cumhuriyet altın. Bu sadece kızın babasına verilecek para. E peki bunun e, beyaz eşyasıdır, evidir, düğün masrafıdır.
düğün masrafı bilmem evi falan.
Yani her şey.
Valla şu anda gönlümüz C H P'de yana ama yani AK Parti bekliyoruz. AK Parti'nin bundan sonraki e, yapabileceklerini bekliyoruz. Mesela Çanakkale Köprüsü. Mesela e, Marmaris. Neydi o? Bir şey vardı ya. Bir köprü yaptılar ya deniz altında. İşte o. Ama C H P'de laf var. Ciddiyim ben. C H P'de çok laf var. Mesela AK Parti abi icat yapıyor ama C H P'de laf var.
Mesela şu anda C H P diyor ki e, asgari ücret yedi milyar mesela. Ama AK Parti zaten beş buçuk yapmış yani bu, bu bizim neyimize yetmiyor ki.
Yetiyor mu beş bin beş yüz sence, yeterli mi?
Vallahi abi, abi beş bin beş yüz T L yetiyor. Mesela üç bin lira kar desek, e, bin lira su, su faturası abi. Abi birikim kalmıyor geriye. Abi birikim kalmıyor ama bilmiyorum abi nasıl yapacağız?
AK Parti'den yana. Öyle. Yapılan hizmetleri görmek lazım. Yapılan hizmeti, yapılan hizmeti görmeyen nankördür. Başka bir şey demiyorum.
otuz dokuz sene dört ay sonra dünya yok. üç ay hatta dört ay da değil. Bitiyor. Bu hastalığı da söylüyordum. Kimse inanmıyordu. Bir gün kanalda yürüyüş yolunda denk geldi. Böyle sizin gibi söyledim dedim bir hastalık söyleyeceğim. Tamam tamam dedi, kaçtı gittiler. Bak altmış iki yılı dünyanın bitişi. Bütün dünyayı uyarıyorum. Bütün dünyayı. Herkes kendi ya benim düşünceme göre on on beş sene sonra bu İstanbul'u bedava verseler bize sağ, burada kalmaz. Hep kaçacağız. Sağ kalırsak da.
Neden peki?
Kötülük gelecek, su kesilecek, sular yükselecek, yokluk, kıtlık gelecek. Yani dünyanın bitişi. Şu otuz dokuz sene içinde her şey bizim başımıza gelir.
Kıyamet alameti.
Ya kıyamet alameti. Kelleme, hayatıma, her şeyime var. altmış iki yılı dünyanın bitişi.
Önümüzdeki pazar bir erken seçim olsa tercihiniz kimden olur diye soruyorum.
Selahattin Demirtaş.
Neden peki?
Neden? Ondan başka bir başkan görmüyorum.
Önümüzdeki pazar bir erken seçim olsa mevcut parti ve politikacılar arasından kimi desteklersiniz?
C H P'yi.
Neden peki?
Çünkü sırası geldiğini düşünüyorum artık yani. Bu gidişatın iyi olduğunu görmüyorum. Hayat pahalılığı, malum şartlar. O yüzden.
Bir değişim lazım diyorsun.
Evet, değişim lazım.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı sence?
Mansur Yavaş.
Önümüzdeki pazar bir erken seçim olsa tercihiniz kimden yana olur?
C H P'den yana olurdu. Şu an ülkenin durumu zaten gittikçe gidiyor yani. İç siyaset olarak hani çok kötü. Bu sebepten dolayı onları seçerdim. Yani en mantıklısı o şu an. Hani şu an Almanya'nın sistemi var şu an, hani koalisyon sistemi. Onun üzerinden yürüyorlar. Hani destekliyorum da.
Sizce Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Hani bana kalırsa e, Mansur Yavaş olması lazım. Veya İmamoğlu. Mansur Yavaş ama öncelikle.
Pazar bir erken seçim olsa tercihiniz kimden yana olur?
AK Parti.
Neden peki?
Başka adam yok ki.
Muhalefet yapamaz mı, yönetemez mi?
Kimse yönetemez ki. Başka kimse yok ki. Ondan başka kimse yok ki.
Hayat pahalılığını mevcut hükümet çözebilir mi?
Çözülür. Yani bu ekonomide her şey çözülür yani. Çünkü kriz yok ki. Her şey iyidir abi.
Memnunuz.
Memnunuz hamdolsun.
Tartışma münakaşa değil. Ben yani şahsi olarak AK Parti'ye oy veririm.
Neden peki?
Yani sebebine gelince yaptığı hizmetlerden götürür. Yani
en çok hangi icraatını beğeniyorsunuz?
En çok e, vatandaşa yaptığı hizmetlerden ötürü. Bugün çalışan herkes cebine parayı koyabiliyor. Eskiden çalışıyorduk, emek para kazanamıyorduk. Ama şu anda çalışıyoruz, paramızı alnımızın terini al- alabiliyoruz yani. Aradaki fark bu. Yani vatandaşın cebine para girebiliyor bugün. Eskiden hortumlamalar vardı. Devlet bu hortumlamalar yüzünden büyük zarara uğruyordu. Birilerinin cebine para giriyordu.
Dar gelirli insanların cebine para girmiyordu. Bugün dar gelirli insanın cebine para gelebiliyor çalıştığı müddetçe.
Ya şu şartlar, ekonomik şartlara baktım mı C H P vereceğim. Ya ben Meral Akşener'e daha çok şey yapıyorum ama şimdi Kılıçdaroğlu çok seçim kaybetti Erdoğan'a karşı. Yine insanlarda bir empati olayı devam ediyor. İdealim Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu ama Ekrem İmamoğlu Mansur Yavaş'a göre biraz geriden geliyor. Mansur Yavaş'ı daha çok seviyoruz ama onlar için erken. Yani bu seçime girerlerse kaybederler benim düşüncem. Onun için erken. Meral diyorum ya, Meral Akşener. Altılı masadan o çıkarsa daha eli güçlü olur. Bir bayan e, başbakan. E, gerçi onun şu andaki hayali şu anki tek adamlık şeyini bitirip e, Cumhurbaşkanı Başbakanlık sistemine geri dönmek istiyor ama ben bir bayan görmek isterim artık. Ya yeter, yirmi yıldır yeter yani, artık bezdik. Her şey zamlanıyor, her şey. Yani asgari ücrete yüzde otuz zam yaptılar. bin beş yüze çıkarttılar. Daha işçinin cebine girmeden görmedi yani işçi.
Kiralar, zamlar, faturalar derken bitti zaten.
E, hepsi, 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 hepsi yani. Daha neler neler var yani de işte ne bileyim. TÜİK açıklama yapıyor, enflasyon bu kadar diyor, ENAG bu kadar diyor. Mesela arada dağlar kadar fark var. Şimdi TÜİK neye göre yapıyor bu enflasyon? Yani şimdi vatandaş diyor ki peynir çok pahalı, zeytin çok pahalı, yağ almış başını gidiyor, kira öyle böyle. Şimdi TÜİK yayınlamıyor. Yani baktığın liste ne listesi? Yani neye göre yapıyorsun? ENAG diyor ki yüzde yirmi beş, yüzde elli. Ya bilmiyorum. Hayırlısı olsun ya. Ben her zaman şunu savunurum. Bu ülkeyi kim daha iyi yönetecekse o dursun. Bak eğer tamam şimdi e, Cumhurbaşkanımızın iyi kötü yanları var. Şimdi bir yiğidi öldür hakkını ver de, de deriz. Yaptığı güzel projeler de var ama dediğim gibi bu ülkeyi kim daha güzel yönetecekse o dursun mesela. Erdoğan güzel yönetecekse dursun. Bir şey ama yönetemiyorsa artık bir değişim şart. Biz nasıl böyle özellikle mesela bayanlar bir şey olduğu zaman saçını değiştiriyor. Yani yıllardır bunu kullandığını değiştiriyor ve erkekler bir üstünü başını değiştiriyor. Artık ya bir memleketin bir şeyden geçmesi lazım artık. Artık şart, insanlar bunaldı yani. Çok bunaldı insanlar. Yani e, bir ekmek olmuş dört lira. Ne bileyim, peynirin kilosu yüz liradan aşağı değil. Eti zaten unuttuk. Eti unuttuk yani. Ne bileyim, her şey çok pahalı. Bir değişim şart. Acil şekilde şart. Çok acil şekilde ama Haziran iki bin yirmi üç Haziran'da ne olur? Orasını bilmiyorum. Yani biz çok şeyli bakıyoruz. Yani iki bin yirmi üçte ne olacak bilmiyoruz. Ama yine ne bileyim, benim yine içimde yine Erdoğan kazanacak gibi geliyor. Yani kimse, herkese soruyorsun. Yok vermeyeceğim, etmeyeceğim şu bu diyor ama sonra bakıyorsun yine gelmiş başa. Ne bileyim, İnsanlar da bir tuhaf yani. Şimdi kızıyor. Bir sene sonra ne olur? Nasıl bir patlama olur? Ya, ya yine bir one minute olayı bir çıkarsa zaten biz bittik. <laughs> Bak ben söyleyeyim yani. Yine öyle bir olay çıkarsa biz bittik. Yani tamam deriz. Yani bir beş sene daha gider.